Merhaba arkadaşlar, Jungle geldi. Bugün işlerimi hallettim, kahvemi yaptım. Dedim ki böyle rahat rahat güzel güzel oyun oynayayım. O kadar kötü takımlar geldi ki ısınma turu olsun diye onları şey yapmadım, çekmedim. Hani bir iki oynayayım, ondan sonra video, video çekeyim dedim.
Ve hala
İşim erken bitmişti bugün.
diyorlar.
Ama o kadar kötü takımlar geldi ki yani ben e, sıfır on birler, sıfır on ikiler, ondan sonra A F K kalan jungle'lar, e, karşı A D C'ye ejder çaldıranlar.
Doğayı
Ay çok kötüydü ya. Ya bu maçtan da pek umudum yok. Bir de benim istediğim konumu da vermediği için bana. Diyordum ki bizim takım ilk kan aldı. Ha, helal olsun. Şaşırdım yani. Normalde bizimkilerin şu an üç kill vermiş olması lazımdı. Yani çok güzel başladım. Güne devam ettirmeyi düşünüyordum ama oyuna girince bütün her şey geçti. Ya Kindred beni gösterdiği için
vardı ama artık bir sebebim var.
gidemiyorum Teemo'ya. Ya Maokai güçlü aslında. Bayağıdır oynanmıyor, banlanmıyor da. Şampiyon unutuldu. Ama bence hala güçlü.
Doğanın hizmetkarıyım. Hem de sonuna kadar.
Yani vururken arkaya ittirmişiz. Ne yapıyor? Dalmaya çalışacağım.
Ormanın düşmanlarını bul. Gölgeler düşüyor. Tıpkı insanlar gibi.
Bu şampiyonun ben şu efektlerini seviyorum vurduğu zaman. Bu ağaç sesi çıkartıyor ya. Onu çok seviyorum.
İnsan doğası mı?
Değişik bir şekilde orman dönüyorum. Çünkü bota yardımı, e, tapa yardıma gittiğim için. Ama kill aldım.
Hakimi
İyi başladık oyuna. Takım da iyi gidiyor.
paramparça edeceğim.
Yani umarım bozulmazlar. Şunu koyalım fidanı.
Hayatım bir baş kaldırı.
Şu Kindred yüklerini almasın diye. Önce onların çıkan işaretleri çıkanları alıyorum.
Daha kolay kırılır.
Çünkü Kindred da güçlendiği zaman yok ediyor ya. Nasıl vurduğunu da öldürdüğünü de anlamıyorsun. Ama çok değişik bir iki yengeci de ben aldım. Karşıma bile gelmedi. Karşılaşmadık bile.
Yukarı gitsem. Takımda totem atmadığı için tarayıcı kullanmıyorum. Gelin şöyle de keselim şu adamları ya. Bizimkiler gelene kadar adamlar kaçtı yani. Sıçraları bile duruyor. Ölmedi.
Koş fideci.
Ay başlayacağım. Yumi'sin adam ultisini bile kullanmamış ya.
Güm tam kafadan.
Bu arada yorum gelmişti Wattpad'le ilgili. Ee, bugün maşallah gündem çok yoğun. Sarıgül'den başlıyor gündem. Wattpad kapatılmış. Ee, ben kullanmıyordum uygulamayı. Galiba kitap okuyup kitap yazabiliyorsun orada. Ama ne tür içecekler var, içerikler var onu da bilmiyorum. Ben çünkü e, kitabı elimde, yani telefondan ben bir şey okuyabilen bir insan değilim. Bilmiyorum ama şu an kitap paraları o kadar pahalı ki yani bir kitap üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz T L böyle çıkan kitap fiyatları varken insanların böyle kitap okuyabildiği bir siteyi kapatmak saçma yani. Ne istediler ki oradan, ne oldu da kapattılar, ben hiçbir şey anlamadım. O olayı da anlamadım. Ondan sonra dün gece tarım arazili şey, ormanlık alanlar imara açılmış falan. Yani her gün imara açılan bir ormanlık arazilerimiz var. Yani maşallahımız var. Bitiremediler. Çünkü bizim otele ihtiyacımız var ülkecek. Otel yapmamız lazım.
Kökler yükseliyor. Gölge etmeyin de rahatça
İyi, Teemo'yu kestik. Bunu da keseriz de. Warwick gelmiyor. E bunu da kestim. Yani adam K S için beklemiş ya orada. Kili çalmak için bekledi yani. Sonra sıçra attı ama kalmadı onda. Ee, George Orwell'ın bir tane kitabı var ya, bin dokuz yüz seksen dört diye. Ee, o kitabı okumadıysanız okuyun gerçekten. O kitapta yaşadıklarımız yani şu an gündem olan. Benim sıç-, şeyim yok ya.
Hazır.
Çarpım yok. Bir de hayvan çiftliği diye vardı. Hani günden güne büyüyoruz. Rakamlar var ama alamadık ejderi. Çarpım geç geldi. Öldüm. Neyse. E, hayvan çiftliğinde de bu ekonomiyi, işte domuzların yönettiği bir ekonomiyi anlatıyor. Hani bir hayvan çiftliğini anlatıyor. Gerçekten de öyle. Bizimki hala cellat almamış. Karşısında Yuumi var.
Huzur değil.
Yani ağır yara almaları lazım ki iyileşemesin rakipler. Hani canları e, iyileştirmeleri azalsın, iyileşmeleri azalsın diye. Ama kimse almamış. Yani onu da ben yapayım. Yani Hayvan Çiftliği ve bin dokuz yüz seksen dört gerçekten anlatıyor. Okuyamazsın, yazamazsın, yorum yapamazsın, düşünme suçu. Yani çok o kitapla bizim günümüz çok bağdaşıyor gerçekten. Ve adamların kaç yıl önce yazdığı şeyi şu an biz harfiyen yaşıyoruz. Rus romanları gibi oldu. Manto, yani bir manto almak için bile e, bir yıldan fazla çalışmak gerekiyor. Ama ne diyelim ki, yani ne yapabilirsin ki? <clears throat> Yani ne yapılabilir bu duruma? Gerçekten ben de bilmiyorum. Hani Twitter'da ses oluyorsun, tepkiye. Mesela ben Twitter hesaplarımda böyle şeyleri tep- hesabımda böyle şeylere tepkimi veriyorum. <clears throat> Yorum atıyorum, gönderi atıyorum, hani fikrimi beyan ediyorum. Yani destek de olmaya çalışıyorum ama e, yeterli olmuyor. Yani Twitter'dan adaleti sağlayamazsın. Sağlayamıyorsun da çoğu zaman. Yani o yüzden yani ne kadar söylesen de yorum yapsan da boş. Hani bir şey yok. Alt metni yok. Yani neden engellendiğine dair bir şey yok. Kapatıldı. Neden kapatıldı belli değil. Yani neden mesela ormanlık alanlar imara açıldı? Neden yok? Hani belirtilen bir nedeni yok. Açmak istediler ve açtılar. Kapatmak istediler ve kapattılar. Bu şeyde de oluyor. Bu deprem ya da ne bileyim herhangi bir olay zamanında bu bant daraltma sistemiyle sosyal medyayı kapatıyorlar. Mesela bu da saçma. Yani deprem zamanında sosyal medya mesela niye kapatıldı? Erişim engeli niye geldi? Yani oradaki insanlar Twitter'dan adreslerini biliyordu. Yani insanlar Twitter'dan yardım istiyordu ya. Deprem zamanı. Biz bunları da yaşadık. Adam yük almasın diye yaptım. Yani çok değişik bir ülkedeyiz ve bunun tepkisini ne yazık ki veremiyoruz. Zamanında vermiyoruz. Şu an verdiğimiz tepkinin de bir anlamı yok. Sen seçimde evet diyerek ya da destekleyerek zaten kararını verdin. E ne yapsa okeyim dedin yani. Hani bu saatten sonra niye kapattın aç aç diye yalvarsan ne olacak? Ölmedi mi ya? İyi öldü. Beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Twitter'da ben bunlarla ilgili genel olarak fikrimi beyan edip yorum yapıyorum. Özel olarak videolarda da yapmaya çalışıyorum.
Ama verdiğimiz tepkinin şeyi yok yani, bir anlamı yok. Bir anlam içermiyor. Bizim en büyük tepkimiz, biz sandıkta tepkimizi vereceğiz. Ama bunu da yapamadığımız için yani şu an ne konuşsak boş oluyor. Ama saçma geldi yani, bir kitap uygulamasını niye kapatırsın ki? Bence Elon Musk buraya gelmese Twitter'ı falan da kapatırlardı da. Ha neden bulmaya çalışıyorsun? Ne yani? Niye kapatıyorsun? Yani çok bilgili olduğum bir uygulama da değil, kullandığım bir uygulama da değil. Ama şu an mesela gençlerimiz gerçekten yani kitap uygulaması diye biliyorum. Ee, gerçekten kitap paraları uçmuş yani. Ee, insanlar artık kitaba para veremeyecek durumdalar. Mesela insanların tek okuyabildiği, kitap okuyabi-, okuyabildiği bir siteyi kapatıyorsun. Yani gerçekten de cahil bir toplum yetiştirmeye çalıştıklarını düşünüyorum ben. Yani okumayan, yorumlamayan, tepki vermeyen, e, dümdüz yaşayan bir nesil yetiştirmeye çalıştıklarını düşünüyorum. Ki bence büyük bir kısmı da oluştuğunu da düşünüyorum o neslin. Çünkü şu an yeni nesilde tablet, telefon bağımlılığı işte ve, e, hani iş beğenmemezlik diyorlar ya, gerçekten o var. Yani bütün imkanları sunuyorsun. Mesela, e, ben iş görüşmesiyle ilgili bir şey anlatayım. E, kızın biri gelmiş. Yeni mezun, hiçbir şey bilmiyor. otuz beş bin T L maaş istiyor. İşle alakası yok. Yani tarımla, çiftçilikle falan hiçbir şeyle alakası yok. E, kendini deneyecekmiş bir yer burada. E, bir de paranın yarısını önden istiyor. Yani böyle bir çalışma stili yok. Hani ne bileyim, alt tarafı ofiste şey yapacak. Hmm, telefonları açacaksın yani. Bilgi vereceksin, fiyat alacaksın, fiyat vereceksin. Ama bunun için otuz beş bin T L para istiyor, altına araba istiyor. Ee, onun dışında işte raha-, e, deneme süresini kabul etmiyor. İşte başka bir yerden de teklifler gelmiş. Hani gerçekten bazen diyorum ki yani kız daha küçük yani iki bin iki, iki bin dörtlü mü iki bin ikili mi öyle bir şey. Gerçekten yeni nesilde sıkıntı var. Aramızda üç dört yıl var. Çok bir yıl da yok ama bu üç dört yıl fark ediyor demek ki. Yani elinde bir telefon, e, alakan yok. Haddi, hani hak etmediğin bir parayı istiyorsun. Evet şu an belki evet ekonomi kötü de hiçbir bilgisi olmayan asgari ücretin on yedi bin T L olduğu bir ülkede ben neden sana otuz beş bin T L para vereyim? Dilin yok, yeteneğin yok, bilgin yok. Yeni mezun olmuşsun. Ee, bir de bize şey var. Şu Acun'un kafası, yani ofise gelmene de gerek yok. Evde de çalış. İstersen Starbucks'ta çalış. Nerede çalışıyorsan çalış yani. Biz öyle bir sistem yaptık.
Ama buna rağmen altına araba da versen adam yok ben şey yirmi bini kabul etmiyor. Yani asgari ücretin üstünde veriyorsun yine kabul etmiyor. Yani öyle olduğu zaman da işe almıyorsun. Bu sefer gençler işsiz oluyor. Ama ben bunu niye işe alayım? Yani bu insanı ben neden işe alayım? Zaten ben bu insana bir şey öğretene kadar iki üç ay zaten cebimden yiyeceğim. Belki de yapamayacak. Bilmiyorum yani değişik. Gerçekten de, e, gençlerde de tuhaf şeyler var. Anormal davranışlar var yani. Şimdi ben inşaat mühendisiyim. Yani şu an mesleğimi yapmıyorum ama ben bile bir inşaatta çalışmak istesem otuz beş bin T L altıma araba istemem yani. Ben mezun olduğum bölümle ilgili bile istemem. Çünkü vermeyeceklerini bilirim yani. Kimse vermez o parayı. Yeni mezun olmuş, bilgisi olmayan, e, dili olmayan bir insana kimse o parayı vermez. Tamam sana ekonomik kriz var da bize de var. Bu arada şeyle de ilgili konuşayım. Hani bu, e, bazı şirketlerden vergi almıyorlar ya. Bu yük-, büyük şirketler yani çok fazla eleman çalıştıran benim gibi değil de büyük şirketler çok fazla eleman olan şirketlerde, e, vergi alamıyorsun. Vergi almaya çalışırsan da işten kovarım, elemanı çıkartırım diyor. Daha büyük işsizlik sorunu ve ekonomik kriz olacağı için o insanlardan vergi almıyorlar. Adam diyor ki ben vergi vereceğime eleman çalıştırırım. E onlar da bu sistemi kurmuş.
Daldan daha
Bu da şey için söylemiyorum. Hani otuz beş bin çok fazla falan gibi değil. Ama şöyle bir şey var. Sen de Türkiye'de yaşıyorsun, ben de yaşıyorum. Böyle bir para yok.
insan doğası.
Nerede çalışırsan yok. Yani adamlar tecrübesiz eleman bile almazken biz, e, öğrenci olsun, yeni mezun olsun, bilgi hani daha dinamik olsun, çalışma isteği olsun, hem de bir katkımız olsun, deneyim yapsın diye uğraşırken karşılaştığım şeyleri görüyorum. Gerçekten de bazıları hani dalgası döner ya iş beğenmiyorlar diye. Gerçekten de iş beğenmiyorlar. Yani bir de beni az buçuk tanıdınız yani. Yani ben ofise gittiğim zaman kendi kahvemi bile kendim yaparım. Kimseden böyle kahve yap, işte çay getir falan. Böyle egolu bir insan değilim.
Doğanın hizmetkarıyım.
Yani bir de zaten çok, e, yaşlı değilim. Genç de düşüne, düşünebilen bir insanım. Yani gelme zorunluluğu koymuyorsun yani. Ama buna rağmen adamlar beğenmiyor.
Kötülüklerini cezalandıracağım.
Bu arada ne iş yaptığımla ilgili ise tarım makineleri alıp satıyoruz. Tarımla ilgili, gübreyle ilgili. O işlerle uğraşıyoruz. Soyadımın hakkını veriyorum yani.
Doğanın düşmanları.
Ben diyorum ya.
Değişik bir döneme denk geldik. Değişik insanlar, değişik tipler. Ya bir kişiyi görüp de herkese böyle yorumlamak da yanlış. Ama belli bir kesim ne yazık ki bu zihniyete devam ediyor. Sosyal medyada gördüğü hayatları gerçek sanıyor. İşte ne bileyim, e, herkesin aşırı lüks ve lüks, e, yüksek maaşlarla çalıştıklarını falan düşünüyorlar. Öyle bir hayat yok yani. Bunu da kabul etmek lazım ve insan zaman yani zaman geçtikçe, yaş ilerledikçe, yani deneyim kazandıkça maaşın da artar, kaliten de artar. Yani çalıştığın <clears throat> yerin imkanları da artar. <clears throat> Ama bir anda sıfırdan çok yüksek bir yerde, yüksek bir maaşla işe başlamak, böyle bir imkan yok yani.
Faniler
<clears throat> Altı dil bile bilsen, deneyimin yoksa yine almazlar.
bir kaşıntı gibi.
Ama işte bu gerçekten sosyal medya insanları çok bozdu. İyi kestik bunu.
Bir zamanlar
Bir de biz kullanamıyoruz. Sosyal medyayı da kullanamıyoruz. Şöyle bir şey var. Ee, kadınların hani giydiğine falan karışmamak lazım. İsteyen istediğini giysin falan. Ama her şeyin de giyilecek bir yeri var. Mesela ben bunu çok saçma buluyorum. Yani bir doktorun mini etek giymesi kadar saçma bir şey yok benim için yani. Daha rahat kıyafetler giymesi lazım ki yani bir hasta geldiğinde ya da bir şey geldiğinde çok daha rahat müdahale edebilmesi lazım. Mini etekli hastalar yok, mini etekli öğretmenler. Bana o kadar saçma geliyor ki her şey yerine göre giy- giyilir. Her şey zamanında yerinde yiyilip içilir. Ee, mesela kadınlar da bunu anlamıyor. Sosyal medyada görüyorum. Mesela bizim e, bazı Türk e, influencerlar aşırı açık giyiniyor yani. Normalin üstünde, hatta yarısı çıplak geziyor resmen. Ama mesela yabancı bir mesela İtalyan ya da ne bileyim Portekiz'den falan görüyorum ben şeyleri, influencerları. Onlar daha kapalı giyiniyor. Yani bizim <laughs> halkımız onlardan daha açık giyiniyor. Adam mesela denize gitmiş bikiniyle fotoğraf paylaşıyor ama bizim bizimkiler evdeyken bikiniyle foto- fotoğraf paylaşıyorlar. Yani ben demek istediğim bu. Her şeyin yeri var, zamanı var. Hani bazıları bunu kadın düşmanlığı yok işte bu dönemde der misin edilmez falan. Ya her şeyin bir şeyi var ya.
Dinlenemem. Ormanın bana
Nasıl söyleyeyim? Zamanı var, yeri var. Mesela bunun da bilincinde olmak lazım ve bunun bilincinde olmayan insanlar gerçekten keko mu diyeyim? Ee, avam, keko. Bana öyle geliyor yani. Ama burada suçların en büyük bir kısmı erkekler zaten. Çok fazla yavşak olduğu için, öylelerini popülerleştirdikleri için bu kadar zaten influencerlık arttı. Adam mesela bir giriyorsun, bir erkek yetmiş tane şey kadın, yetmiş seksen tane hatta bin tane kadın takip ediyor.
İşte onlar da saçma geliyor bana. Yani bu tek kadınlar tarafında olan bir şey değil. Ama bütün kadınlar da böyle değil. Bütün erkekler de böyle. Tamam, denizde istediğini giy, şortunu giy, kıyafetini giy ama çalıştığın yerde ya da ne bileyim senden küçük çocukların çalıştığı yerde bence örnek olmak lazım ya. Ama işte biz bunu kaçırdık yani. Bu sosyal ahlak mı diyorlar? Bizim ahlak yapımız çok bozuldu. Özellikle bu telefonlardan sonra herkes sanıyor ki her gün herkes bikiniyle geziyor. İşte herkes kısacık giyiniyor, mini etek giyiniyor falan. Yani üzülüyorum ben on-, onlar için gerçekten. Ben onları şey bulmuyorum. Bazıları bunları popüler ya da ne bileyim işte özgüvenli falan gibi görüyor ya. Bana öyle gelmiyor ya. Bana ahlakı bozulmuş insanlar olarak geliyorlar. Her şeyi ben asla açık giyinemezsin demiyorum. Ben de açık bir insanım. Saçım başım açık. Ama ben nerede ne giyinmem gerektiğini biliyorum. Bence bizim halkımıza önce özellikle de okullarda bunları öğretmemiz lazım. Bu sadece kadınlar için de erkekler için de geçerli yani. Mesela hiç sevmem, erkekler de atlet giyip geziyor. Yani atlet gibi olan şeylerle geziyor. Çok çirkin duruyor. Yani bunu kim moda yaptı, kim beğendi, kim beğenip giyiyor falan. Bu sadece kadın için değil, mesela erkeklerde de var. Fitness salonlarında işte üstü açık şekilde fotoğraf yapıyor. Bana saçma geliyor yani bunlar. Banyoda, tuvalette, duşta video çekenler. Hani yok vlog çekiyorum, yok işte durum çekiyorum. Saçma yani. Sen, biz senin duşunu neden görelim? Ya ben mesela böyle bir video paylaşsam büyük ihtimal utanırdım. Abi ne bileyim mesela sokağa çıkıyorsun, herkes senin duşunu nasıl aldığını biliyor. Nerede duş aldığını biliyor. Ne bileyim bazı şeylerin bence gizli kalması lazım. Özel kalması lazım. Bu so- şeyde de var. Hani yok işte öpüştüler diye kavga çıktı falan. Ben o yobaz dayılar gibi değilim ama, e, bir erkek bir kadın seviyorsa bunu da açık herkesin içinde yapmaz yani.
Onları da beraberinde
Yani bazı şeylerin gerçekten özel kalması gerektiğini düşünüyorum ben. Bizim halkımızın yapamadığı bu. Tamam özgürlük diyorsun, hani bokunu çıkartıyorlar. Yani istediğini giy diyorsun, onun bokunu çıkar. Hani her şeyi bir abartıyoruz biz. Bizim halkımızda genel olarak bu sıkıntı var yani.
tek bir yaprak için bile mücadele.
Kazandım. Umarım bugün birkaç daha oyun oynayacağım. Umarım ustalığa çıkarım. Ee, sezon bugün bitiyor. Yeni yama geliyor. Yama öncesi inşallah çıkarız ya. Güzel oyuncu, şampiyon çok güçlü. Hiçbir şey yapmana gerek yok yani. Adamın üstüne dümdüz dalıyorsun tank çıkıp. Tekliyor. Ama bizim mid de iyiydi. Evet, Diana M V P olmuş. Adam iyi oynadı.